Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz üzere bugün bu güzel modelin anlatımını yapacağım sizlere. Oldukça güzel, kullanışlı bir model. Çabuk ilerleyen bir model. Bu mavi rengi arkadaşlar. Şöyle yeşil renginde göstermek istiyorum. İki rengi de çok güzel oldu. Bugün de sizler için anlatacağım. E, modelimizi detaylı bir şekilde adım adım anlatmaya çalışacağım sizlere. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Sizler de böyle renkli renkli örerek çeyizlerinize renk katabilir veya satışını yapabilirsiniz. E, ben e, siparişim var, o yüzden bir renk daha mavi öreceğim. Hem de sizlere anlatacağım. E, adet fiyatından da bahsetmek istiyorum. Ben e, yetmiş beş liraya örüyorum şu anda arkadaşlar bu modeli. Ee, onu da söylemek istiyorum, ne kadara satıyorsunuz deniliyor. Ee, bu şekilde e, bir günde kolaylıkla bir taneyi de örebilirsiniz. Ee, dediğim gibi umarım sizler için faydalı bir video olur. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Modelimizin yapım aşamasına geçelim. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce unuttum arkadaşlar, tığ numaramdan da bahsedeyim. altı bir nokta kırk milimetre. Şöyle ucunu göstereyim. Yazı silindiği için gösteremiyorum. Sizler elinize yatkın olan herhangi bir tığ da tercih edebilirsiniz ama sizler çok sorduğunuz için ben her videoda tığ numaramı da belirtmek istiyorum. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Mavi renk ipimize başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç tane sık olmayacak şekilde zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Hemen orta zincire batarak ilmek alıyorum. bir, iki, üç, dört. dört dolgulu bir fıstık yaptım. Tuttum, bu şekilde topladım. Tekrar bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tekrar bu fıstığın üzerine yine dört dolgulu bir fıstık yapıyorum. Yine tuttum, kapattım, bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Yine aynı şekilde fıstığın üzerine dört dolgulu bir fıstık yapıyorum. Tuttum, topladım, kapattım. Bir zincir. Toplamda bu şekilde üst üste on üç tane fıstık yapalım. Evet arkadaşlar, toplamda on üç tane kapalı fıstığımı tamamladım. on dördüncüyü yapıyoruz.
on dördüncüyü kapatmıyorum. İlmek aldım. bir, iki, üçüncü fıstık arası boşluğuna da batarak buradan da bir fıstık alıyorum. dört dolgulu. Bu şekilde ikisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasına bir fıstık yapıyorum. dört dolgulu. Kapatmıyorum. Hemen bir ileriden de bir fıstık alıyorum. Yine ikisini birlikte kapattım. Tekrar tepesine bir, yine kapatmıyorum. Hemen bir sonraki fıstık boşluğuna batarak da dört dolgulu bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Bu şekilde kutu tekniğiyle yine fıstıklarımızın sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar kutu tekniğiyle geldim. Bu şekilde tamamladım. Şimdi motifimi çevirdim. Hemen yine ilmeğimi aldım. Bu baş kısmına tekrardan dört dolgulu bir fıstık yapıyorum. Tuttum, yine topladım. Bir zincir. Tekrar yine tepe noktasına dört dolgulu bir fıstık. Tuttum, kapattım. Tekrar ilmeğimi uzattım. Tekrar dört dolgulu bir fıstık yapıyorum. Tuttum, topladım, kapattım. Yine toplamda on üç tane üst üste fıstık yapalım. Evet arkadaşlar, fıstıkları tamamladım. Ben size on üç dedim. on iki kapalı fıstık yapacağız. on üçüncü açık olacak arkadaşlar. Yanlışlık olmasın bu şekilde. on üçüncü fıstığım açık. İlmek alıyorum yine. bir, iki, üçüncü fıstık arasına batarak buradan da bir ilmek alıyorum. Yine ikisini birlikte topladım. Bir zincir. Yine kutu tekniğiyle devam ediyoruz. Yine tepe noktasına bir, bir ileriye fıstık arasına da bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepesine bir, Bir ileriye fıstık arasına bir, ikisini birlikte topladım. Bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar burada bir iki fıstık kalasıya kadar, bu araya kadar bu şekilde ikişerli ikişerli toplayarak gelelim. Evet arkadaşlar, ben tamamladım. Arada bir iki fıstık kalasıya kadar kutu tekniğiyle geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane fıstık oldu saydığımız zaman. Ee, kaldığımız yerden devam edelim. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Buraya ilk başladığımız nokta ipli kısım aşağıya gelecek, yukarı gelmesin. Ona dikkat edelim. Hemen buraya tepe noktasına yine bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Burada iki fıstığımız var. Tam orta noktasına da batarak bir fıstık alıyorum. Kapatmıyorum. Buraya değil. Burada ilk yaptığımız fıstığın tepe noktasına da batarak bir fıstık.
Öldürsün ya. Hiç fark etmemişler bile.
İpim bitmiş arkadaşlar. Şöyle üçünü birlikte topladım. Zaten kesmem gerekiyor. Bir, iki tane zincir çekip ipinizi kesin arkadaşlar. Benim ipim bitmiş zaten, o yüzden bu şekilde bırakacağım.
O, o zaman
Üçünü birlikte toplayıp ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde bir görüntü oluştu. V şeklinde. Ee, şöyle sayalım yine, doğru yapıp yapmadığınızı orada anlarsınız. üç, altı, dokuz, on, on bir fıstık var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. İki tarafta da on bir tane fıstığımız olacak. Bu şekilde doğru yapıp yapmadığınızı anlayabilirsiniz.
Abla seni.
Şimdi beyaz renk ipimi alıyorum.
Kayıcı. Bu bu koyabilirsin.
Fark etmiyor, yine herhangi bir taraftan baş kısmına sabitledim. İlmeğimi uzattım. Hemen buraya yine bir kapalı fıstık yaparak başlıyorum. Fıstığı kapattım. Bir zincir, tekrar tepesine
Gel binelim kaykaya.
bir fıstık yapıyorum.
Bir kayalım mı? Gel.
Kapatmıyorum.
Kayalım ablanın kaykayına.
Bir sonraki fıstık arasına batıp bir fıstık alıyorum.
Ne diyorsunuz?
Yine ikisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasına bir, Kapatmıyorum yine. Bir sonraki fıstık arasına batıyorum. Buradan da bir fıstık alıyorum. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepesine bir. Kapatmıyorum. Bir ileriye bir.
Bu arkadaşım yok.
İkisini birlikte topladım. Yine bu şekilde devam edeceksiniz. Bir tepesine bir ileriye şeklinde ikili toplayarak kutu tekniğiyle.
Bakın da ip buldum.
Burada geçiş noktası orta kısım arkadaşlar. Burada bir iki fıstık kalasıya kadar, yani şu kısma kadar kutu tekniğiyle gelelim. Evet arkadaşlar, ben geldim. Hatta bir tane eksik yapmışım. Onu da birlikte yine gelelim. Sonuna iki fıstık kalasıya kadar ben tamamladım sandım. Evet arkadaşlar, sonuncuyu da yaptım. Dediğim gibi burası ara noktası. Şu şekilde gösterdiğim zaman bir iki fıstık kalasıya kadar kutu tekniğiyle geldim. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane fıstık var. Şimdi tekrar tepe noktasından bir fıstık alıyorum. Kapatmıyorum. Hemen buradan bir sonraki aradan da bir fıstık. Yine kapatmıyoruz. Burada ikili toplamıyorum. İlmek aldım. Tam orta noktası kelebek gibi kısım var gördüğünüz gibi. Buraya batmıyorum. Karşıdan da bir fıstık alıyorum. Bu şekilde üçünü birlikte topladım. Şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu ara noktasına atladım. Oraya hiçbir zaman batmıyoruz geçişlerde. Daha sonra yine tepe noktasına bir, kapatmıyorum. Bir ileriye bir. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir, bir ileriye bir.
Yine kutu tekniğiyle ikişerli ikişerli toplayacağız. Bir tepesine bir ileriye şeklinde ikili ikili toplayarak sıranın sonuna kadar buraya kadar kutu tekniğiyle gelelim. Ben sonuna geldim arkadaşlar kutu tekniğiyle. Buraya kadar geldim. Sonuncuyu birlikte yapalım. En sonuncuyu. Yine tepe noktasına bak, battım. Yanına da battım. İkisini birlikte topladım. Bu sıramızda burada tamamlamış oldum. İki zincir çekip tekrar ipimi kesiyorum burada. Şöyle oldu. Şimdi geri tekrardan mavi renk ipimi alacağım. Bir mavi, bir beyaz şeklinde ilerleyeceğiz. Tekrar maviyi aldım. Hemen baş noktasına geçtim. Tekrar ipimi sabitledim. Yine bir kapalı fıstıkla başlıyorum. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepesine bir, bir ileriye bir. İkisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasına bir, bir ileriye bir. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Kutu tekniğiyle geleceğiz arkadaşlar. İkişerli ikişerli toplayarak yine bu arada geçiş noktasında batmayacağız bu araya. Yine burada bir iki fıstık kalasıya kadar, yani buraya kadar kutu tekniğiyle geliyoruz. Burada en son yaptığımız fıstığın tepe noktasından bir, iki tane fıstık bıraktığımız bu araya bir, buraya batmıyoruz. Karşıdan da bir alarak üçünü bir toplayıp daha sonra yine yukarı doğru kutu tekniğiyle devam ediyoruz. Farklı hiçbir işlem yok. Yine alt sıraları buraları nasıl yapmışsak aynı şekilde devam edeceğiz. Dikkat etmeniz nokta dediğim gibi şu ara kısma hiç batmıyoruz. İki fıstık kalınca bir tepeye bir buraya, buraya batmıyoruz. Buradan alıyoruz. Üçünü birlikte topluyoruz. Buraya dikkat etmeyi unutmayın. Ee, bu şekilde bütün bu arayı doldurup burayı bu şekilde kare şekline getireceğiz arkadaşlar. Eksilterek bu arayı dolduracağız. Bir beyaz, bir mavi, bir beyaz, bir mavi şeklinde bu şekilde tamamlayalım. Ben de ilerleteyim. Ee, tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Yapamazsınız videoyu geriye sardırın arkadaşlar. Tekrardan izleyerek de yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ben modelimizi ilerlettim. Bu şekilde eksilte eksilte yukarıya çıktım. Gördüğünüz gibi bir iki fıstık bir tarafta, bir iki fıstık bir tarafta olasıya kadar geldim bu şekilde. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Tekrar mavi renk ipimi alıyorum. Hemen yine buraya baş kısmına sabitledim. İlmeğimi uzattım. Hemen yine buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir, kapatmıyorum. Hemen bir sonraki fıstık arasından bir fıstık alacağım. Yine kapatmıyorum. Yine orta kısım geçiş noktamız. Buraya batmıyorum. Hemen karşıdan da bir fıstık alıyorum. üç fıstığımız var tığımızın üzerinde, üçünü birlikte topladım. Bu şekilde. Daha sonra yine tepesine bir fıstık, bir ileriye sonuna geldik. Buraya da batarak bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Mavi renk ipimle devam edeceğim. Çeviriyorum. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Yine kapatmıyorum. İlmek aldım. Yine bu ara geçiş noktaya atlıyorum. Karşıdan da bir fıstık alıyorum. İkisini birlikte topladım. Bir iki tane zincir çektim. İpimi kestim. Kare bir kare olarak elde ettik arkadaşlar. Modelimizin bu şekli aldı. Şimdi devam edeceğiz. Beyaz renk ipimi alıyorum. Köşeye yakın bir yerden başlamak istiyorum. Dönüşü göstermek için. Şuradan başlayacağım.
Yine buradan bir fıstık yapıyoruz. Kapattım. Tekrar tepe noktasına bir fıstık. Kapatmıyorum. Bir ileriye bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Tekrar tepesine bir. Kapatmıyorum. Bir ileriye bir. Yine ikisini birlikte topladım. Burası köşe noktamız arkadaşlar, dönüş kısmı. Oraya geliyoruz. Şimdi yine buraya bir fıstık. Kapatmıyorum. Yine köşeden de bir fıstık alıyorum. Bütün köşelerimizi şimdiki anlatacağım şekilde yapacaksınız arkadaşlar dönüşleri. Kapattım. Dönüş noktasına geldik. Şu şekilde göstereyim. Tam köşe nokta. Burada arttırma yapacağım. Hemen tepe noktasına yine bir fıstık yapıyorum. Bunu kapatıyorum. Tekrar üzerine bir fıstık yapıyorum. Bu fıstığımız açık. Bir, iki kapalı, üçüncüsü açık. Yine kendi dibine batarak da buraya bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde arttırma yapmış oluyorum. İkisini birlikte topladım. Böyle bir şeklimiz oluştu. Bu şekilde arttırma yapmış olduk. Şimdi kutu tekniğiyle devam ediyoruz. Dediğim gibi bütün dönüşlerimizi, köşelerimizi şu anki yaptığımız şekilde yapacağız. Hemen bir fıstık yaptım. Döndük artık yan tarafa geçtik. Yine buraya da batarak bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Tekrar tepesine bir. Kapatmıyorum. Bir ileriye bir. İkisini birlikte topladım. Yine kutu tekniğiyle devam ediyoruz. Tepesine bir fıstık. Bir ileriye bir fıstık.
Kapattım. Bir zincir. Bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar sıramızı. Dediğim gibi bütün dönüş köşe noktalarımızı bu köşeyi nasıl yapmışsak aynı şekilde dört köşemizi de yapacağız. Burada da birleştirme yaparsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde toplamda iki veya üç sıra veya ne kadar büyüklükte istiyorsanız o kadar genişletebilirsiniz. Bu kutu teknikli kısmımız arkadaşlar beyaz. Ben iki veya üç sıra aynı şekilde e, beyaz sıramızı gideceğim. Hem de modeli ilerletmiş olacağım. Daha sonra da kenar oyasına geçip modelimizi tamamlayacağız. Şimdi ben birkaç sıra gideyim. Tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, ben modelimizi ilerlettim. Ee, iki sıra ördüm arkadaşlar ben kutu tekniğiyle. İki sıradan sonra da fırsat buldum. Kenar oyasının bir kısmına gittim. Bir kısmını da bıraktım. Bir kısmını da beraber yapacağız şimdi. Modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi siz daha büyük isterseniz bu e, iki sıra kutu tekniği yerine bir sıra daha gidip üç sıra beyaz yapıp sonra kenar oyasını geçebilirsiniz arkadaşlar. Siz isterseniz farklı bir kenar oyası da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. E, çok boy, büyük boyda istemediğim için. Şimdi beraber kaldığımız yerden devam edelim. Kenar oyasını ben yatay fıstıklarla yaptım arkadaşlar. Bu şekilde dörtlü bir fıstık yapıyorum. Kapattım bu şekilde. Bu şekilde kapatmıyorum. Topladım. Daha sonra bir sonraki fıstık arasına kaydırma yöntemiyle sabitledim. Bir zincir çektim. Tekrar bir, iki, üç, dört dolgulu bir fıstık topladım. Bir sonraki fıstık arasına kaydırma yöntemiyle sabitleyip bir zincir çektim. Tekrar dört dolgulu bir fıstık, kapatmıyorum. Açık bir şekilde bir sonrakinin arasına yatırdım. Tekrar dört dolgu, bu şekilde kaydırma yöntemini sabitleyip bir zincir çektim. Dediğim gibi farklı bir kenar oyası da uygulayabilirsiniz. Ben kalan kısmı da tamamlayayım arkadaşlar bu şekilde. En son yine bitmiş şekliyle görüşelim.
Evet arkadaşlar, ben tamamladım kenar oyasını bu şekilde. Modelimizi tamamlamış olduk. Oldukça güzel oldu. Kullanışlı bir model oldu. Ee, oldukça da basit, hızlı ilerleyen bir model. Bir günde bir taneyi kolaylıkla örebilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Bir tane de ben yeşil rengim vardı. Şöyle göstermek istiyorum. Bu da yeşil rengiyle ördüğüm arkadaşlar. İkisinin de rengi çok güzel oldu. Dediğim gibi umarım anlatabilmişimdir. Memnun kalmışsınızdır. Böyle renkli renkli örerek çeyizlerinize renk katabilir, çeyizlerinizi süsleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.